Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Buz Adam'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Buz Adam eski bir hero. Yani çok eski değil ama yine eski bir hero. Çıktığı ilk zamanlarda savunmada herkesin belası olmuştu. Böyle ani soğuk onunla geldi zaten biliyorsunuz. O zamanlar karşımıza Buz Adam çıktığı zaman ay ben ne yapacağım diye korkardık sürekli. Çünkü antisi hiç yoktu. Böyle ani soğuk bağışığı diye bir şey yoktu mesela o zamanlar. Kendisi bile ani soğuğa bağışık değil. Böyle o hasarı garanti yiyorduk. Böyle ani soğuktan hasar almayan kimse yoktu galiba benim bildiğim kadarıyla. Tabii şimdi bir sürü antisi var ve oldukça kırıldı Buz Adam. Sonra kanama, yakma ve zehire aynı anda bağışıklığı olan tek hero aynı zamanda. Emma Frost da var ama Emma Frost da sadece elmas formunda oluyor. Ama Buz Adam'ın ani soğuğa bağışık olmaması gerçekten bir garip. Şimdi özelliklerinden bahsedelim. Sonra Efsaneler Diyarı'nda bir göstereceğiz. Şimdi dediğim gibi yakma, kanama ve zehirlenmelere bağışığı var. Buz zırhı diye bir zırhı var arkadaşlar. Bu zırh onu gerçekten iyi koruyor. Böyle özel saldırı 3'ten ve sersemlere karşı çok iyi bir koruma bu zırhı. O yüzden sürekli üstünüzde tutmaya çalışın mutlaka. Aynen burada da yazıyor zaten. Maksimum sağlık seviyesinin %5 kısmından bir kısmı fazla kısmını kaybederse buz zırhı onu koruyor. Bu parçalanıyor ve %5 olarak sınırlıyor bu hasarı. Sonra sersemlenirse aynı zamanda onu da atıyor. İkisini aynı anda yapabiliyor mesela bu. Hem zırh parçalanırken hem %5 olarak canını koruyor hem de sersemi kaldırıyor. Sonra buz zırhı parçalandıktan sonra yeniden oluşması 15 saniye sürüyor. Yani tek sefer olmaması da çok güzel bir şey. Kritik darbeler üstüne rakibin soğuk ısırması atıyor. Bu çok ciddi enerji hasarı veriyor eğer savunmadaysa buz adam mesela. Saldırıda kullanılırsa da çok güzel hasar verir. Pardon, dilim sürçtü. Ağır saldırılarında bunlar bu soğuk vurmalarına ek hasar da veriyor. O yüzden ağır saldırı atmak önemlidir. Üstüne bunları attıktan sonra genelde buz adamın özel saldırı 1 veya özel saldırı 3'ü kullanılır arkadaşlar. Ama en çok özel saldırı 1'i kullanılır. Çünkü özel saldırı 2 buz zırhını feda ediyor buz adamın. Ama ek saldırı puanı da elde ediyor. Aslında güzel hasar veriyor. Kritik falan vursa buz zırhını feda ederek iyi hasar verir. Ama tabii buz zırhı sizi özel saldırı 3'e ve serseme karşı korumak için kullanıldığı için genelde tutulması gerekiyor. Yani özel saldırı 1 tercih edilir. O da rakibe ani soğuk veriyor. Mesela atıyorum kaçış yapan birine karşı oynuyorsunuz. Ani soğuktan kaçamıyor. Yani pardon, rakibin üstünde ani soğuk varken kaçış yapamıyor. O yüzden sürekli özel saldırı bir spamlayarak rakibi rahatça dövebilirsiniz. Aynı zamanda 2 adet soğuk vurma yükü de veriyor özel saldırı 1. Özel saldırı 3 de aynı şekilde gene ani soğuk veriyor.
Ve özel saldırı 3 aynı zamanda buz zırhını anında yeniden oluşturuyor. Böyle bu zırhını sürekli kullanmanız gerekiyorsa bir kere mesela özel saldırı 3 yediniz. Rakip hemen bir kere daha L3 doldurdu. Hemen bir kere daha özel saldırı 3'ünüzü atarak zırhı oluşturabilirsiniz. Sonra mutlak sıfır savaş başlayınca süper yeteneği bu. Savaşa rakibe ani soğuk vererek başlatıyor. Yani atıyorum güç barınızı doldurmadan kaçış yapan biriyle dövüşüyorsanız onu rahatça birinci güç barınız dolana kadar dövebilirsiniz. Ayrıca buz zırhınızın 3 saniye daha çabuk oluşması da bir avantajdır. Çok güzel bir ayrıcalıktır. Savunmada olduğu zaman bu süper yetenek çok can yakıyor. Böyle iyileşme engeli falan varsa ve ani soğuğa bağışık birini getirmediyseniz böyle hikaye maceralarında falan savaşta da çok sinirinizi bozabilir. O yüzden antisini getirdiğinizde emin olun. Şimdi bir de Efsaneler Diyarı'nda göstereceğiz buz adamı. Nasıl hasar verdiğini göreceksiniz. Ben de 4.55 buz adam. Şimdi kış askerini döverek başlıyoruz. Şunu bir Do Not Disturb alalım. Evet, savaşa başlıyoruz. Evet, ani soğuğu vererek başladı gördüğünüz gibi. 203-203 hasar veriyor yarım saniyede. Ve her vuruşumda ani soğuk yakma mı deniyordu ona? Soğuk vurucu mu neydi? Öyle onu atıyor işte. Ve patladığı zaman da enerji hasarı veriyor. Ben ağır saldırı atarsam ek hasar veriyor. Genelde L1'i tercih ediliyor dediğim gibi. Bakın ani soğuğu verdi gene. L1 ile. Evet, bu siper yemedi. Bakın bu zırhı korudu bizi. Daha çok canımız gidebilirdi. Evet, kaçış yapması da bayağı zevkli bir hero. Yani geriye kaçma animasyonu çok güzel. L3'ümüz de oldu. Bu zırhını hemen oluşturalım. Gerçi oluşmak üzereydi ama göstermek amaçlı yaptım. Özel saldırıcı çok hasar vermiyor. Maalesef. Ondan sonra ani soğuk atıyor genelde. O yüzden vermiyor herhalde. Evet, 4 tane attık o yükten. 3 tane kaldı. Şimdi bunları ağır saldırıyla patlatmak önemlidir daha fazla hasar vermek için. Bakın 7868 hasar verdi. 4 taneyle ağır saldırı atınca. Bunu şimdiye kadar yani 7'ye 8'e kadar çıkartabilmişimdir en fazla ben. Öyle sayılar gördüm hatırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Bir de özel saldırı ikisini gösterelim. Buz adam böyle öfke karosu için falan idealdir mesela. Rakibin çok canını götürmez çünkü ani soğuk ve bu vurmalarla enerji hasarı verir. Özel saldırı ikisini attım, bir kritik vurmadı ama gördüğünüz gibi şeyi feda etti bu zırhını.
Evet, 6'ya çıkardık gördüğünüz gibi. Hemen bir ağır saldırı atalım. Ve 15K hasar verdi gördüğünüz gibi. Bir de 4.55. 5.65 olsa çok daha fazla hasar verirdi. Buz adam bundan ibaret. Düz dövüyorsunuz rakibi. Özel saldırı bir atıyorsunuz. Şu ani soğuk yüklerini attığımız zaman da ağır saldırı vuruyoruz. Bunlara frostbite deniyor İngilizce'de. Soğuk ısırığı falan herhalde. Öyle bir şeydi. Onun dışında dediğim gibi rakibini yavaş yavaş döver. Ama kendini korumada gerçekten iyidir buz adam. Genelde savunmada kullanılıyor şu aralar. Evet, canının yarısına kadar getirelim. Yine 5'e çıkardık gördüğünüz gibi. Evet, 13K falan vuruyor görüyorsunuz. Buz adam ilk çıktığı zamanlarda gerçekten çok tercih edilen bir hero'ydu. Böyle genel uyandırma bile basıyorlardı buz adama. Ben uyandırma basmamıştım galiba. Benimki kendi kendine uyanmıştı. Ama işte buz adamdan çok daha iyi hero'lar çıktı şimdiye kadar mutant sınıfında. Yani atıyorum Colossus güncellemesi. Sonra Domino zaten vardı galiba. Kırmızı Omega, Namor, Magneto güncelleniyor. Havok, Sabretooth falan. Yani buz adamdan çok daha iyi hero'lar, bir sürü hero çıktı. O yüzden artık tercih edilmiyor. Yani 4.55'te bırakıyor insanlar. 5.65 atmak istemiyor. Ama tabii sizin elinizde varsa 5.65 atmanızı kesinlikle öneririm. Çünkü koruması çok iyi, işlevi çok iyi, avantajları çok yüksek. Bağışıklıkları çok iyi zaten. Özgün bir bağışıklığı var. Hem kanama hem zehir hem yakma çok iyi bir şey yani. Bir de ani soğuğa bağışık olması gerekirdi bence ama o da yok. O da eksik kalsın demişler. Çünkü 4 farklı şeye bağışıklı olurdu o zaman. Mesela Emma Frost hepsine karşı bağışıklı ama sadece elmas formundayken. Ondan çıktığı zaman elmas formundan çıkınca hasar alıyor diğerlerinden her türlü. Emma Frost da yoktu o zamanlar tabii. Buz adamı rahat döversiniz mesela Emma Frost'la örnek verecek olursak. Zaten Corvus Glaive'iniz varsa buz adamınızı onunla hem canınızı yenilersiniz hem de yükünüzü alırsınız. Corvus Glaive'iniz varsa.
Evet, indirmek üzereyiz kış askerine. Buz adamın vuruşları enerji hasarı vermez bu arada. Sadece özel saldırıları enerji hasarı verir sanırsam. Normal vuruşları fizikseldir. Yani kork olmaz. Korku dövemezsiniz buz adamla. Havok gibi mesela, atıyorum Omega gibi. O kaya dikenlerinden hasar alır buz adam. Evet, gördüğünüz gibi bu taktikle kış askerini daha çok savundum kendimi de. Bu taktikle kış askerimizi uzun sürede indirdik. Çünkü buz adam dediğim gibi yavaş yavaş dövüyor rakibini. İşlevsel dövüyor ama böyle kendini koruyarak dövüyor. Buz adam da bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Yarın ittifak savaşını paylaşacağım. Şöyle gelelim. Bu ittifak savaşımızda mağlubiyet alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rakibimiz New Nation. Arkadaşlar bunları yani yenmek için daha çok erken maalesef. Çok iyiler çünkü New Nation ittifakı biz yenemeyeceğiz. Knockout farkı bayağı fazla. Savaşlarımı paylaşacağım ama ben daha bitmedi zaten savaş. Beklemede kalın. Bu videomun da sonuna geldik. Umarım buz adamı anlatabilmişimdir istediğiniz gibi. Atladığım bir yer varsa ve anlamadığınız bir yer varsa sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.